Ya şu anda Paris'teyim. Bak bir şey göstereceğim abi. Ya şu anda bak burada böyle bir meydandayım. Hani biz Türkiye'de sürekli olarak kafamızda şey var ya, yani asgari maaş ne olacak? İşte ne kadar zam gelecek? İşte emekliler geçinebilecek miyiz? Ya arkadaş bak burada, yani Avrupa'da, yani şu an Paris'teyim ben. Ya böyle bir kaygı yok hocam bak. Bu kadar insan var bak, görüyor musunuz bak. Bu kadar insan var ya bak. Bu kadar insanın şu anda mesela araba alma, ev alma dertleri kesinlikle ama kesinlikle yok. Bak abi, Toyota'nın bir tane arabası. Yani muhtemelen senin de benim de hayatımız boyunca çalışsak alamayacağımız bir arabası. Adam taksi yapmış, taksi taksi. Yani bakar mısın abi şuraya? Taksilerin lüksüne bak. Yani biz o kadar kötü durumdayız ki ya. Gerçekten hakikaten isyan etmemek mümkün değil. Yani şu hale bak, şu insanların yaşam şekillerine bak. Bir de bizimkine bak ya. Vallahi bak yemin ediyorum ya inanılmaz bir şey ya.